Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik bir anne keki hazırlayacağız. Gerçekten böyle annelerimizin hazırladığı o yumuşacık keklerden olacak. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Kekimize başlıyoruz. İlk önce fırınımı 180 dereceye ayarladım. Güzelce ısınmasını istiyorum. Burada 3 tane yumurtam var. Şöyle içerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bunları karıştıracağım. Uzun uzun çırpmayacağım. Çünkü bugün tamamen böyle klasik bir anne keki yapıyoruz. Şöyle bir çırpıyoruz. Uzun uzun çırpmalar yapmayacağız bu tarifte. Daha sonra şöyle 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 su bardağı süt. Bunları şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle yarım su bardağı da yoğurt ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak şöyle unumu da ekleyeceğim. İlk önce yarısını ekliyorum. Bunu şöyle bir güzel karıştıracağım içerisine. Yani çocukluğumuzda annelerimizin bize hazırladığı keklerden yapıyoruz. Kalan unumu da ekliyorum. Şöyle bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Bunu da karıştıracağım. İçerisine güzel yedireceğim. Kekim hazır. Kıvamını size şöyle göstereyim. Şimdi bunu bir tepsiye boşaltacağız. Onu da anlatayım size. Onu da göstereceğim şimdi. Bu çırpıcımı böyle bir kenara alıyorum. Şimdi kesinlikle bu tarifte kalıp falan kullanmıyoruz. Bildiğiniz böyle klasik annelerimizin de yaptığı gibi bir tepsi alıyoruz. İçerisini sıvı yağ ile yağladım. Kenar kısımlarında alıyorum. Ve şöyle içerisine boşaltıyorum.
Şöyle tamamını ekliyorum. Böyle eşit şekilde dağıtacağım. Bu şekilde eşitliyorum. Şimdi burada da böyle bir su bardağı cevizim var. Cevizleri böyle iri yaptım. Çok ince parçalamadım. Şöyle kekimin üzerine atıyorum. İsterseniz susam da kullanabilirsiniz. Susamlı kekleri seviyorsanız bu arada ayrıca sadece susamlı kek tarifi de kanalımda var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz rahatlıkla. Yani siz üzerine isterseniz fındık veya farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Ama bugün anne kek yaptığımız için ben tamamen böyle orijinaline en yakın şekilde hazırlamak istedim. O yüzden ceviz kullandım. Şimdi 180 derecelik fırında kekimi pişirmeye gönderiyorum. Kekim hazır, fırından çıktı. Şöyle dilimleyip göstermek istiyorum. Şimdi tepsiden nasıl çok rahatlıkla ayrıldığını da size göstereceğim. Bakın şöyle iç kısımları gördüğünüz gibi kabarcık kabarcık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.